Herkese günaydın. Meksika'da San Cristobal şehrindeyim. Arkadaşlar şimdi sabah çıktım. Şu anda saat 10. Pazara gidiyoruz. Beraber pazar alışverişi yapacağız. Size çok enteresan şeyler göstereceğim pazarda. Tabii ben gidip gördüm daha önce. Çok enteresan şeyler var. Bu meyve sebze pazarı. Buradaki yerel halk işte meyve sebze getirip her gün açık olan bu pazarda satıyorlar. Ayrıca meyve sebzenin haricinde et satılan bölüm de var. Yani bugün pazarı didik didik inceleyeceğiz ve çok enteresan şeyler göreceğiz. Hazır mısınız? Ne gördüm ben? Oh, sorry. <laughs> Arkadaşlar pazara geldim. Zaten geldiğim belli oluyor. Her taraf karma karışık. Allah'ım ne kadar kalabalık. Dur bakalım ne yapacağız biz bu kalabalığın arasında. Çok güzel meyveler falan var. Kumaşlar da varmış. Kemerler. Ay dilenciler de var tabii. Hello. Burada elma, avokado, bunlar mango. Burada kıyafetler falan da varmış. Bakalım, ben meyve sebzelerle ilgileniyorum tabii ki.
Eres tú mi compañía.
Lahana var, kabak var, havuç var, patates. Burada yeşillikler. Bak kavun var. Burada yine kırmızı erikler var, çilekler var. Bu mango. How much this? Cuánto?
Mango piña. 20, 50 la medida.
50, 50 pesoymuş. Like whole basket. Okay. Mango bu 50 pesoymuş arkadaşlar. Bunda ya 1 kilodan fazla vardır bu. And cuánto?
Fresa.
Fresa and 50 peso. Bu da yine 50 peso.
Bak bunlar tamale.
Tamales.
Tamales.
Sí.
Yeah. Cuánto?
4 por 10.
Cuatro.
Ajá.
Aa, 40 pezoymuş bunlar. Bunlar Meksika'da, Güney Amerika'da, Orta Amerika'da bayağı tutulan bir şey tamale. Kolombiya'da da vardı, Meksika'da da var. Şimdi aslında ben hiç denemedim. Belki buradan deneyebilirim. Belki bir tane alabilirim. Bundan bir tane alayım da size göstereyim. Vallahi içinde ne var ben de bilmiyorum çünkü. Can I have one? Uno?
3 pesos.
Tres.
Sí, uno 3 pesos.
Ha. Ha, biraz önce 40 peso dedi. Şimdi bir tanesi 30 peso diyor. Tamam, 30 peso. Yeah, uno. Is that okay the video to you? Huh? Ha, okay. <laughs> Ay bun birazcık ha.
Ah, claro. Bien guapa, ¿eh? Se puede decir tu mamá que en el Facebook ya.
Birazcık şeyler, yabaniler. O yüzden de sormadan çekmiyorum.
Me voy a Minerva ya es actriz.
Ha, bak.
¿Lo quiere para comer acá? Para llevarlo.
Ha. No, no, no.
Ah, bueno.
Wrap.
Ah, bueno.
Ben şimdi alayım sonra beraber hostelde.
Nada más uno. ¿Solo uno?
Yeah, solo uno.
¿Qué? Ya vinieron a comprar.
Bazıları hiç çekilmek istemiyor. Zaten böyle yabani yabani hayır hayır falan yapıyor. Şimdi ondan sordum. Kadın Allah'tan çekilmek istedi. Nombre, what is this?
Nanchi.
Ranchin?
Nanchi.
Nanchin. He. Can I taste just one? No. Bu şeye benziyor. Kızılcık gibi. Kızılcık gibi. Dur bundan da biraz alayım. Şimdi tadına baktım.
Ah, no sé. Póngale 20.
Ha, 20.
20.
Okay, bundan. Okay. Yeah, bundan. Sorry, can I take your video? It's okay? Ha, okay. <laughs>
¿De dónde nos visita?
He?
Lugar. Origen, ¿cómo se dice?
Türkiye.
Turquía.
Türkiye. Yeah. <laughs> YouTube video.
Otro mundo. Ah.
YouTube video Türkiye. Aldık. Bunları da aldık. O, no, name? Nombre again?
Nanchi.
Nanchi. Nanchi'yi aldık. Bakın burada acı biberler var. How much are these ones? Sorry?
Yes.
This. Bunlar 10 pezoymuş arkadaşlar. Şöyle acı acı biberler. Burada bakın yapılmış tortilla ekmekleri satılıyor. Bunlar 20'ymiş. 20 peso arkadaşlar böyle. Oo, bakın burada ne buldum. Burada ne var? Karınca. How much is this one? ¿Cuánto? Ay bu böceklerden bak burada da var. Bunlardan bana aldıracaklar yani bu karıncalardan. Cuánto?
A 30 y a 50.
Esta. Aa, okey. Bu 30 pezoymuş arkadaşlar. Vallahi bir tane <laughs> alıp tadına bakacağım galiba sizin için ama bilmiyorum. Biraz sonra, biraz düşüneyim yine. Bakın et satılan bölüm. Ay dur bakayım sosisler falan. Ay. Bunlar bakar mısınız et. Bu ne? Onu hiç bilmiyorum. Ay bu ne? Bak midem kalkacak. Yeminle midem kalkacak. Hola. Ay burada da yine çok enteresan şeyler var. Burayı birazcık... Ay, orada, ay domuz kafası var. Ay burada şey herhalde bunlar bağırsak falan. Ay burada da var bakın. Ay burada domuz kafası var. Bunlar herhalde şey domuz etleri diye düşünüyorum. Ay bakın midem kaldırmayacak ya şuna bakmaya. Bunlar da bakın büyük hayvan etleri. <laughs> Şurada çünkü arkada şey var. Dana eti falan. Ha evet bakın bu iki stand böyle dana eti herhalde. Bunlar da sadece domuz etleri satıyor. 1 kilo cuánto?
160.
Okay, could you type it please? Type right here. 1 kilo eti soruyorum bakalım ne kadarmış. 1 kilo et 160 peso dedi. Gracias. Türkiye. Türkiye. 1 kilo dana eti 160 pezoymuş arkadaşlar. Şimdi ben şeyi domuz etini sorayım mı? O daha <laughs> ucuz tabii ki de. Zaten bizi ilgilendirmediği için domuz etini sormuyorum o zaman. Sadece böyle dana etini sordum geçtim. Ay burada da yine bak yine domuz kafaları var. Hemen <laughs> buradan dur ayrılayım. Bunlar ne? Çikolata. Bunlar da peynir. Peynir bunlar. Evet bakın 90 peso diyor. 50 peso diyor. 40 peso diyor. Burada 100 peso diyor. Bunlar 10 peso. Herhalde bu şeyler ne kadar tabii gramları bilmiyorum ama 20 peso diyor. La. Bunlar yine şeyler. Ay peynirler. Burada yine domuz kafası var. Allah'ım nasıl Ay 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 ay, bir de bunlar. Burada domuz ayakları var. Burada yine domuz kafası var. Bilmiyorum yani, ben bu kadar şaşırdıkça insanlar da benim neye şaşırdığımı şaşırıyorlar herhalde. Yani onlar için tabii ki de normal bir şey de benim için hiç normal değil. Bakın balık varmış burada. Cuanto? Ha, adamın şimdi 1 kilo. Aa, kilo. Aa, kilosu 90 pezoymuş arkadaşlar bu balığın. Bak burada şey var, yengeç var. Burada daha büyük balıklar var. Ay şimdi oradan, ha bak burada karidesler var. Dur karidesin fiyatını sorayım. And this one? Şimdi adamı da meşgul ediyorum ama. And this one? Bu da 150'ymiş arkadaşlar. Kilo ye? Kilosu karidesin 150 peso dedi. Bak burada yine başka karidesler var. Bunlar kırmızı gibi. Ha bak burası da işte balık pazarı. Balıkların fiyatları da böyle. Bak yengeci sorayım mı? Dur şunu da yengeç sorayım. Sorry, cuanto?
A 100 el kilo.
Ha. Bu da yengeç 100'müş. Kilo ye?
El kilo.
Kilo. Ha, yengeçin kilosu da 100'müş. Aa bak burada kızartıyorlar da balıkları. İsterseniz böyle hazır da alınıyor yani. Nice nice. Dur bakalım, devam edelim. Aa bak burada şeyler var. Kurutulmuş balıklar da var. Böyle aa bak büyük, ben hep <laughs> sonradan görüyorum her şeyi. Her şeyi aa aa falan diye. Aa, burada aa bak. Burada kurutulmuş balıklar var. Okey. Ay bakar mısınız ya? Bunlar böyle kafalı kafalı satılıyor burada. Kafalı kafalı. Ay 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 ay. Şuraya bakın, hepsi kafalı kafalı. Yemin ediyorum insan korkacak. Yemin ediyorum insan korkacak. Ha, bir tanesi 70 pezoymuş arkadaşlar tavukların. Bu pazar ne kadar büyükmüş böyle. Yemin ediyorum gez gez bitmedi. Bak çiçekler falan var. Her şey var yani. Çıksam mı acaba? <laughs> Çünkü bir... He?
¿Qué es eso?
Go, yeah, video.
Es que no hablo inglés.
English, yeah, video. YouTube video. Yeah. GoPro.
Soruyorlar bu ne diye. Herhalde GoPro böyle küçük kamera görmemişler burada. Soruyor bu ne bu ne diye. Hola. Aa bak kaktüs. Kaktüs. Bunlar bakayım. Cuánto? Diez. Ay olmuş kız. Alayım dur ben bundan. Ye. This. Ben şimdi bundan şu kaktüsten alacağım ama nasıl yendiğini vallahi bilmiyorum. Bu katır kutur mu yemem gerekiyor, soymam mı lazım hiç bilemedim. Bakın burada kuru baklagiller falan da var işte. Bu Meksika fasulyesi. Mısır tabii bu Meksika için çok önemli. Bunların fiyatını da sorayım bakayım. 25'miş bu. And this one? Bu da 45'miş arkadaşlar. Mısır ve fasulye Meksika'nın olmazsa olmazı. Arkadaşlar Meksika'da fasulye sadece bir çeşit değil. Bakar mısınız kaç tane rengi var fasulyelerin? Çeşit çeşit yani kırmızı, siyah, beyaz, mor. Hepsi fasulye. Bu meyveyi şundan da alalım arkadaşlar. Liçe bunun adı. Ama normalde ben daha önce Türkiye'lerde böyle bulmuştum. Bakın liçenin şimdi böyle şeyi de var. Cuánto?
60 el kilo.
Maybe five. Just a five. Like one, two. Şimdi 5 tane koyuyorum. Tamam mı? This. Yani 5 tane koydum.
¿Solo?
Şimdi liçeyi de aldık. Şöyle 5 tane 10 pezoya aldım. Aa bak bunları yeni gördüm. Bunların hepsi, bu sıranın hepsi. Aa bak ayakkabıcı. Ayakkabı tamiri ve ayakkabı boyası yapıyorlar. Aa bak şimdi gezerken insan böyle var ya, o kadar çok fazla şey var ki. Hepsini bir anda göremiyorsunuz. Çünkü her şey çok farklı. Oraya bakayım derken öbür taraftaki şeyi kaçırıyorum. Burası da ayakkabı bölümüymüş bak. Bak burada şeyde bıçak biliyorlar. Var yani hepsi bak. Bu pazarda her şey var kardeşim. Her şey var. Karıncadan alayım mı <laughs> sizce? Ay bilmiyorum, ben Vietnam'da daha öncesinden ne o cırcır böceği yemiştim ama buradaki bilmiyorum ya, kararsızım. Karıncadan alsam mı almasam mı? Aa bak şimdi ne göstereceğim size. Orada canlı tavuk alıyorlar. Aa kız burada da canlı tavuk satıyorlar. Aa Bak bak canlı tavuklar. Burada. Aa, dur bakayım sorayım mı canlı tavuğun fiyatını? Bak kadın koluna 2 tane almış. Canlı tavuğun fiyatı 350'ymiş arkadaşlar. 350 pezoya satıyorlar tavuğu, sordum. Fotoğraf çekilmek istemiyorlar işte. Çekmek istiyorum size göster. Daha çok göstermek istiyorum ama çekilmek istemiyorlar. O yüzden de ben de bir şey yapamıyorum yani. Neyse arkadan gösterdim size azıcık. Bir şey daha çekeceğim ama böyle yoldan geçerken çekeceğim. O yüzden çok böyle hani kamerayı oraya doğru tutamayacağım. Koyun tüyleri satılıyor. Şöyle bak çekiyorum. Bunu neden satıyorlar? Vallahi dikkati bak şimdi birisini daha göstereceğim size. Bak çok şeyden. Biraz göstermeye çalıştığım kadın. Burada Mayaların bir kolundan büyük bir toplum yaşıyor arkadaşlar. Mayaların bir çeşidi diyelim. Yani kaç 60 çeşit herhalde Maya kolu var. Bir tanesi burada San Cristobal'da özellikle bir köy var Chamula diye. Orada yaşıyorlar büyük bir çoğunluk. Hatta orada çok ilginç gelenekleri, ritüelleri, dini seremonileri var. Bir dahaki video onun hakkında olacak. Bir dahaki video onun hakkında olacak. Oradaki kadınlar sadece ve sadece ne giyiyor biliyor musunuz? Koyun yününden yapılan etek giyiyor. Yani bu onların geleneksel kıyafeti. O yüzden de burada o etekleri yapmak için koyun yünü satılıyor arkadaşlar. Birkaç tane ondan sonra bak kadının geçerken göstermeye çalıştım size eteğini. Umarım görebilmişsinizdir. Çünkü çok şeyler yani kesinlikle fotoğraf çekilmek istemiyorlar. Videoyu çekilmek istemiyorlar. Hemen böyle şey yapıyorlar, kaçıyorlar falan. O yüzden de çok dikkatli çekmem gerekiyor. İnsanları da rahatsız etmek istemiyorum ama size de göstermek istiyorum. Kendi gözümle gördüğüm şeyleri. Bak şurada çekeceğim şimdi bak. Koyun yünü satılıyor yine. Ve şuradaki kadınların etekleri koyun yününden. Böyle bir gizli çekim yaptım size, oldu mu gizli çekimim? Şu meyveden almak istiyorum. Şunun adı Mamey. Ala. Şunun adı Mamey. Ala. Just una. Cinco, okay. Bir tanesi 50'ymiş. This. Okay. Şimdi bir tane bundan aldım. 50 peso. Hiçbir şey anlayamıyorum. Yemin ediyorum. Bak.
Adam kaç diyor biliyor musun? O mameyin bir tanesine 5 peso diyormuş. Ben de 50 peso <laughs> anlıyorum. Adama 50 peso veriyorum. Adam diyor ki hani yok mu sadece 5 diyor. Neyse bak kandırmıyorlar ha. Yemin ediyorum bak turistim 50 pesoyu versem alsa hiç zaten haberim olmayacak da. Yok kandırmıyorlar Meksika'da, vallahi beni hiç kandırmadılar. Hep doğru fiyatları söylüyorlar. Neyse biz şimdi alışverişimizi yaptık. Hostele gidiyorum arkadaşlar. Orada bu mameyin içini falan ve kaktüsü size göstereceğim. Çok düşündüm. O karıncalardan alsam mı almasam mı diye ama o galiba et bölümü benim midem çok şey oldu. O kokular falan benim midemi rahatsız etti. Bir de üstüne karınca yiyemeyeceğim, kusura bakmayın. Aldığım şeyleri deneyeceğim. İlk önce şu tamaleyi deneyeyim. Çünkü öbürkülerini ayıklamam lazım falan işte. Kesmem lazım. Bak şöyle bir şey. Mısır kabuğuna sarılı bir şekilde. Dediğim gibi Kolombiya'da da vardı bu. Bunu alırken size söyledim. Ama Kolombiya'da deneme fırsatım olmamıştı. Bakalım. Bak. Ay. İçerisinde şey var. İçerisinde fasulye var arkadaşlar. Fasulye. Kenarındaki bu beyaz şeyler ne onu bilmiyorum ama o da mısır unu falan herhalde. Biraz şey ya. Fasulye haşlaması yani. Bildiğiniz herhalde bu şekilde koyup bunları bu şekilde haşlıyorlar. Şimdi meyvelere geçelim. Şimdi bunlar benim pazardan aldıklarım: kaktüs, liçe. Bunun adını bilmiyorum, unuttum. Bir de bu mamey. Şimdi bunları yiyeceğiz. İlk önce kaktüsle başlayalım arkadaşlar. Valla nasıl yeneceğini. He, bak bu temizlenmiş. Dikenlerinden ayıkların diyor. Çünkü daha önce hiç yemediğim için <laughs> YouTube'a yazdım nasıl yeniyor diye kaktüs. Kenarlarını ve dikenlerini alınız diyor. Bu alınmış şekilde ben sadece bunu dilimleyip yiyeceğim. Şimdi ilk önce kaktüsle başlıyorum. Şöyle küçük küçük dilimledim. Üzerine de tuz koydum. Ay, çok güzel. Ay, İlk defa kaktüs yiyorum ben. Ay. Tadı biraz neye benziyor biliyor musunuz? Yeşil eriğe benziyor. Gerçekten tuzladım falan. Ay müthiş oldu. Niye ben daha önce kaktüs yememişim burada? Hepsini şimdi dilimledim. <laughs> Ay. Çok güzel. Şimdi şunu yiyeyim. Zaten ben pazarda tadına bakmıştım.
Kızılcık gibi. Aynen. Kızılcığa benziyor tadı. Şimdi bu liçeyi yiyelim. Ben bunu İngiltere'de de yemiştim daha önce. Kolombiya'da da yemiştim. Kolombiya meyveleriyle de ilgili bir video çekmiştim. Ama bunun böyle dışı falan daha bir garip, böyle tüylü tüylü. Dur bakalım. Ay bunu kesmesi de biraz zor herhalde. Dur. Evet. Bakınız içi böyle saydam bir şey çıkıyor kabuklarını ayırdığınız zaman. Bakınız böyle bir saydam. Bu zaten liçeyi ben çok beğeniyorum. Aşırı tatlı böyle. Hosteldeyim şu anda. Arkamdaki kız buradan su aldı. Mutfaktayım şu an. <laughs> Gezerken olabilir böyle şeyler. Son ürünümüz bu mamey. Şimdi böyle içerisinde bir kocaman çekirdek var. Şimdi böyle ben küçük küçük kestim onları. Şu şekilde. Yine arkamdan birisi geldi. <laughs> Tadı aynı ne biliyor musunuz? Kabak tatlısı. Yemin ediyorum kabak tatlısı. Bildiğin kabak tatlısı ya. Böyle bir meyve olabilir mi? Şimdi hostelin çatısına çıktım. Çatı değilsin zaten iki katlı. Yo, iki katlı doğru, iki katlı bir yer. Şimdi onun çatısına çıktım. Ay çok güzelmiş manzara. İlk defa çıkıyorum hostelin çatısına. Bayıldım valla, bakar mısınız? Yanıma da şey aldım, kaktüs kaktüs. <laughs> Herhalde benim en çok beğendiğim kaktüs oldu ya. Gerçi mamey de güzel ama biraz hani şey, çok aşırı, nasıl desem size, biraz fazla yedikten sonra biraz baygınlık hissi <laughs> veriyor yani. Aranızda daha önce kaktüs yiyen var mıydı? Ben ilk defa yiyorum şu anda. Bayağı beğendim. Siz beğendiniz mi? Pazarı nasıl buldunuz? Satılan yiyecekleri, meyveleri, tadına baktığım meyveleri nasıl buldunuz? Sizlerden de aşağıya yorum bekliyorum. Vallahi gezdiğim ülkelerde bakalım böyle değişik meyvelerin tadına bakmak falan hoş oluyor ama ya karıncayı denese miydim? Karıncayı bayağı bir düşündüm düşündüm. Aslında pazara giderken çok niyetliydim. Karınca alıp yiyecektim. Ama o böyle şeyler, etlerin bölümüne falan gidince birden bir fikrim değişti. Dur şimdi bir tane daha. Son dilimi de alayım. İşte Meksika'nın değişik meyveleri de bu şekildeydi arkadaşlar. Gezdikçe bakalım yeni meyveler gördükçe onları da çekmeye çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.